9K serimizde 1750 kupa falan herhalde yaklaşık. Tabii bir eşleşme bulursa bize. Aha, buldu. 1747 kupaymışız. Sampi, Krem Şanti diye bir eleman geldi karşımıza. Bakalım. Arkamdan klasik mızraklımı yardım ben. 1 iksir kârdayız şu an fark ettiyseniz. Şu an 2 iksir kârdayız. Arkadan şövalye attım bir tane de. Güzel. Cehennemini harcadı. Bizim mızrakların biri de kuleye odaklandı. Şuradan bir tane minyon buraya pek attım. Şuradan okçu koyacağım. Okçumu koydum. Sırf Pekka'yı daha çabuk götürmek için de o. Sağdan şövalye, soldan Pekka. Hangisinin koruyacağını şaşırdı eleman tabi. Okçular o kuleyi almasını sağlar o şövalyenin. Ben mızraklı koydum. Savunmasını yaparlar. Devimi hazırda tutuyorum. Savunma amaçlı kullanabilirim. Arkadan şövalye attım yine klasik. Bakalım bu sefer ne yapacak? Hemen minyonumu attım. Güzel, sıkıntı yok bizim için. Minyonlar toplar orayı. Şöyle bir tane de bombacı koydum. Bir tane vuruş yapmasında sıkıntı görmüyorum. Çok önde olduğumuz için. Şimdi tamam, yine hata yapıyor yani. Böyle hata yapmaya devam ederse biz çok rahat alacağız. Devi cehennem kulesi olduğu için atmadım arkadaşlar. Sağdan şövalye attım bir tane. Yine aynı şekilde devam. Minyonları hazırda bekletiyorum. Minyonları attım. Bir tane dev attım bu sefer. Şimdi Pekka'yı, mini Pekka'yı şuradan hazırda tutuyorum. Cehennem kulesine karşı. Atmadı. Güzel atmaması bizim için sıkıntı değil. Minyonlar hayatta kaldı. Sağdan bombacı okçu yaptım. Bir tane de ok atalım. Ne kadar çabuk alırsak o kadar iyi bizim için. Diğer videoda görüşürüz.